Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde eski nihalelerimden mantar panolar yapacağım. Ve şöyle M D F bir suntam var. Bir mobilya almıştık ve mobilyayı korumak için bu parçayı koymuşlardı. Ben bu parçayı atmadım. Bunu da takı askılığı olarak değerlendireceğim. Bunları dönüştürmek için kullanacağımız malzemelerimiz çok basit. Boyalardan yardım alacağım. Sünger tampon kullanacağım. Sünger tampon yerine bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Küçük ahşap mandallarım var ve nihalemin biri için de yarım bir kumaş parçası kullanacağım. Herhangi bir kumaş parçası kullanabilirsiniz veya kumaş tercih etmezseniz panonuzu sade de yapabilirsiniz. Yapıştırıcı olarak da silikon kullanacağım. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak nihalelerimi boyayarak işlemlere başlıyorum. Kenarlarını boyamayacağım. Kenarlarındaki mantar görüntüsünün kalmasını istiyorum. Şu an kullandığım boya Cadence'in kara tahta boyası. Yani üzerine tebeşirle yazı da yazabiliyor olacağım. Zemini pembe kara tahta boyasıyla boyamıştık. Baskısını da buz yeşili kara tahta boyası ile yapacağım.
Evet, birinci mantar panomuz hazır. Kurumasını bekliyoruz. Bu mantarımı da rich pembe boya ile boyayacağım. Bunun üzerine de yarım bir kumaş cep yapacağım. Kumaşımızı geçirmeden önce ikinci panomuzu süslüyoruz. Tamponumun ucu ile benekler yapacağım. Kurumasını bekliyorum. Ardından yarısına kumaş parçası geçireceğiz. Boyadığımız mantara kumaşımızı yapıştıracağız. Öncelikle ayarlayalım. Şöyle yarısına gelecek şekilde bir parçasını içine sokalım. Şimdi askımızı yapalım. Şöyle bir parçamız var. İkiye bölelim.
Mantar panomuz hazır durumda. Birinci mantarımızı biliyorsunuz ki kara tahta boyasıyla yapmıştık. Yani üzerine yazı yazıp silebiliriz. Rich pembe boya ile yapacağım askılığı boyamaya başladım. Mandallarımızı yapıştıracağız. Arka kısmına çift taraflı bantımı yapıştıracağım ve işlemimizi sonlandıracağız. Dilerseniz mandalları tek tek boyayabilirsiniz. Ben boyamadan kullanacağım bugün.
Biraz parlaklık vermesi için de sprey verniğim var. Sprey verniğimi kullanacağım. Bunu biraz çalkalamak gerekiyor kullanmadan önce. otuz santim yukarıdan sprey verniğimi sıkıyorum. Evet, askımız da hazır durumda. Nasıl durduğunu ve nasıl kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Benim için yine çok keyifli bir etkinlik oldu. Umarım sizler için de keyifli ve verimli bir etkinlik olmuştur. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlulukla kalın.